Kıymetli takipçilerim ve izleyiciler, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok basit, aynı zamanda çok lezzetli elmalı bisküvi topları tarifi paylaşacağım. Hemen tarifin yapılışına geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler dilerim. dört yüz gram petibör bisküvi kullandım. Petibör bisküviyi tamamen toz haline gelene kadar blenderdan geçirdim. Daha sonra elmaları rendenin iri tarafıyla rendeliyorum. altı yüz gram elma kullandım. Elmayı da rendeledikten sonra şimdi tüm malzemeyi bir araya getireceğim. Blenderdan geçirmiş olduğum bisküviyi kasenin içerisine aldıktan sonra bir tatlı kaşığı tarçın ve rendelemiş olduğum elmayı kaseye alarak önce spatula ile karıştırıp daha sonra da elimle yoğurdum. Hamur yoğurur gibi biraz yoğurduktan sonra üzerine bir su bardağı ceviz ekledim. Cevizi arzu ederseniz daha az miktarda da koyabilirsiniz. Tüm malzeme iyice karıştıktan sonra ceviz büyüklüğünde toplar yaptım. Bütün malzemeyi bu şekilde hazırladıktan sonra çikolata sosunu hazırlıyorum. Hazır çikolata sosu kullandım. Her markanın çikolata sosu farklı süt miktarıyla hazırlanıyor. O yüzden paketin üzerinde yazan miktarda süt koyup çikolata sosunu pişirdim. Çikolata sosu piştikten sonra kenara alıp arada bir karıştırarak soğumasını bekledim. Çikolata sosu soğuduktan sonra elmalı bisküvi toplarını servis tabağına alıp çikolata sosunun yarısını üzerine döküyorum. Yarısını da servis esnasında tabağa aldığım elmalı bisküvi toplarının üzerine koyacağım.
En son ben üstünü Antep fıstığıyla süsledim. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Gördüğünüz gibi çok kolay, çok pratik elmalı bisküvi topları hazır. Şimdi sizlere nasıl servis ettiğimi de göstereceğim. Bu arada videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umuyorum sizler de tarifi dener, en az bizim kadar beğenirsiniz. Yapıp yiyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, sevgiyle kalın.